Değerli arkadaşlar, bugün Perpa'dayız. on birinci katta kendi mekanımızda, kendi yerimizde. Bir müşterimiz için elli altı milim çapında elli bar yani beş yüz metre suyun basıncına dayanıklı bir kameramızı ayarladık. Görmüş olduğunuz gibi kablo kırılmasın diye yayımızı yerleştirdik. Buradan da çeki halat sistemi için bir bölüm ayarladık. Aynı zamanda bu kameramızın iki tamponu var. Tamponlar da destek olup buradan da aynı şekilde bağlantı yapılabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu görmüş olduğunuz bantlı kısım tamamen bağlantı izolasyonu yapılmış. Sıvı polietilenle doldurulmuş şekilde üç yüz on altı paslanmaz çelik, bin seksen p iki megapiksel Full H D Sony otomatik odaklamalı. Güvenlik kameralarından ayıran en büyük özellik nesneye, objeye doğru otomatik odaklaması, çok az bir ışıkta görüntü alabilmesi, lüksünün çok az olması bunu diğer kameradan ayırıyor. Fiziki olarak içine normal bir sanki A H D kamera takıyormuş gibi söylenenler oluyor ama o şekilde değil. İçinde Sony'nin özel bir kamerası var. Burası da dediğim gibi izole edilmiş şekilde kameradan daha sağlam diyebilirim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi beş yüz metre suyun basıncına dayanabilecek bir sistem olarak da tasarladık. İlgilenen arkadaşlar bize ulaşıp yüz, iki yüz elli, beş yüz metre şeklinde kamera temin edebilir. Kendi işin kendi akışına göre de özel kamera üretebiliyoruz.